Ama dün orada şeyi görünce Shift Chat diye yuvarlak çıktı. Hayt be.
Bir gurur. Ulan bunu konuşsaydık ya. Neyse kullanırız yine belki.
<laughs> Hayt be dedim.
<laughs>
Bugünleri de aynen bugünleri de görecek miydik dedim.
3 gün search'e düşmeyi bekledik.
Koltuk ısıtmanın lüks değil ihtiyaç olduğu karlı bir Hollanda gününden hepinize selamlar.
Shift Chat'tesiniz. İlk bölümümüzü yayınladık. Çok güzel izlenmeler, yorumlar aldık. Önce izleyen herkese bir teşekkür edelim. Genellikle yakın çevremizin izlediğini tahmin ediyoruz şu anki verilerden. Biz de bir kısım iyileştirecek noktalar görmüştük ama izleyenlerden de daha fazlasını aldık. Bundan sonraki bölümlerde de elimizden geldiğince iyileştirmeleri yapmaya çalışacağız. O yüzden öncelikle bir teşekkür edelim.
Evet, izleyen ve yorumlarını paylaşan herkese çok teşekkür ediyoruz. Bütün yorumları tek tek inceledik, üstünden geçtik. Neleri yapabiliriz, neleri yapamayız bir değerlendirme yaptık. Hepsini dikkate alıp ilerleyen zamanda devreye sokmak istiyoruz.
Evet. Bu bölümde bizleri neler bekliyor o zaman?
Shift Chat'in bu bölümünde çevremizden en çok aldığımız sorulardan biri olan Hollanda'ya yüksek nitelikli göçmen olarak gitme süreci nasıl oluyor? 5 aşamada bunu anlatmaya çalışacağız. Ama öncesinde biz kimiz? Kısaca kendimizden bahsetmek istiyoruz. Bu da ilk video ile ilgili gelen yorumlardan biriydi. Genel hatlarıyla kendimizi tanıtacağız. Daha sonrasında da asıl konumuza giriş yapacağız. Ercan, sen başla istersen, kendinden bahset kısaca.
Evet, zaten abi kardeş olduğumuz için yolun bir kısmı neredeyse aynı yolda, aynı yere doğru gidecek. Biz ikimiz de Ankara doğumluyuz. Ve Ankara'da büyüdük büyük oranda. Üniversitenin sonuna kadar Ankara'daydık. Ben kendi açımdan daha çok sporla çok fazla ilgilenen bir kişiydim. Üniversitede makine mühendisliğini seçtim. Seçerken çok aşırı ben makine mühendisi olacağım şeklinde değildim ama seçtikten sonra da hoşuma gitti açıkçası. Sonrasında da İstanbul'a yüksek lisansa gittim ve orada çalışmaya başladım aynı dönemde. 7 yıllık bir İstanbul macerasından sonra da 2 yıl önce Hollanda'ya geldim.
Sen istersen biraz kendi tarafından bahset.
Dediğin gibi yolun bir kısmı aynı. Ben de makine mühendisliği lisans ve yüksek lisans mezunuyum. Değişik sektörlerde, değişik pozisyonlarda çalıştım. Değişik şirketlerde. Bunların içinde savunma, otomotiv, elektromekanik ve yüksek teknoloji alanları yer alıyor. Benim de 2,5 yıllık bir İstanbul maceram var. Sonrasında tekrar Ankara'daydım. Yaklaşık 6 yıldır da, son 6 yılımda Hollanda'dayım.
Buradaki ilginç noktalardan biri, ikimiz de aynı yüksek lisans bölümünden mezun olduk. İkimiz de hayatımızın bir sürecinde İstanbul'daydık. Artı bir de benden gelsin, ikimiz de iyi bir Beşiktaş taraftarıyız diyebiliriz.
Evet, aslında bir benzerlik de son durağımızın şu an için Hollanda olması.
Hatta ben buraya gelene kadar hiç seninle aynı şirkette çalıştığım senaryosunu hiç düşünmemiştim ama aynı şirkette çalışmaya başladığımız gün biraz garip gelmişti bana. Aa, abimle aynı şirketteyim falan diye.
Evet, yıllar sonra iş hayatında da yolumuz kesişti.
Teams'ten attığımız o mesajla bir duygulanmadım değil.
Evet, biz kabaca kendimizden bahsettik bu şekilde. Shift Chat'in bu bölümünde bahsedeceğimiz konu olan Hollanda'ya yerleşme sürecini anlatmak istiyoruz. Biz bunu 5 aşamaya ayırdık. Nereye girdik?
Yanlış yola girdik yanlışlıkla. Otobüs şeridine girdik. Bu biraz yolda kar olmasıyla da alakalı. Bazen ama bu şehirde yaşanabiliyor bu olay.
Evet.
Bu bölümde bahsettiğin gibi Hollanda'ya yüksek nitelikli çalışan olarak gelmenin süreçlerini anlatalım istedik. Çünkü buraya gelen insanlar olabiliyor ve ilk gelen insan için bilgilere ulaşmak kolay değil. Biz de bu tarz bildiğimiz ve insanları biraz daha aydınlatabilecek bilgileri burada paylaşmak istiyoruz. Çünkü buraya gelmeyi düşünen kişiler bir şekilde ulaşabilir ve buradan kendini daha rahatlatacak bilgilere ulaşabilsin istiyoruz. O yüzden iş teklifi bulmaktan neredeyse buraya uçmanıza kadar gelen süreci bir anlatalım istedik.
Evet, o zaman 5 aşamaya böldüğümüz sürecin ilki ve aslında en zoruyla başlayalım. İlki bir iş teklifi alabilecek seviyeye gelmeniz. Bunun tabii ki farklı farklı senaryoları var. Headhunt olabilirsiniz, kendiniz bir şirkete başvuru yapıp mülakatları geçmiş olabilirsiniz. Veya daha önceden görüşüp kabul almadığınız bir şirketin veri tabanında
Size tekrar ulaşılabilir.
size tekrar ulaşılabilir. Birçok senaryo var. Bunların devamında da birkaç aşamalı mülakatlara çağrılıyorsunuz. Her şirketin mülakat stratejisi de farklı ama Birçoğunun da benzer aslında 2-3 aşamalı bir mülakat serisinden geçiyorsunuz. Burada değişik özellikleriniz test ediliyor. Birinci mülakat bir tanışma gibi oluyor. Kendinizi nasıl ifade ediyorsunuz? Hangi konularda tecrübeniz var? Genelde bunlardan bahsediliyor. İkinci mülakatta daha çok teknik bilgilerinizin üstünde duruluyor. Üçüncü mülakatta da çoğu zaman birçok şirket için bu son seviye oluyor. Burada da yaklaşım tarzınıza, karakter analizinize vesaire bakılıyor. Eğer tüm aşamaları başarıyla geçerseniz bir iş teklifi alıyorsunuz.
Bu süreç tabii şirketten şirkete veya rolden role değişebiliyor. Başta bahsettiğimiz gibi. Ama genel olarak bu süreç az çok yaşanıyor diyebiliriz.
Evet, her şirketin kendine göre bir uygulama şekli var. Bu teklifi almanız aslında sürecin birinci ve en zor aşaması dediğimiz gibi. Aldıktan sonra teklifi değerlendiriyorsunuz tabii ki. Gelmek isterseniz kabul ediyorsunuz. Eğer kabul ederseniz ikinci aşamaya geçiliyor bu noktadan sonra. İkinci aşamada şirketin Hollanda'daki göçmenlik bürosuna sizi almak için başvuruda bulunması.
İkinci aşamada şirketin sizin için Hollanda'daki göçmenlik bürosuna başvuru yapması gerekiyor. Siz teklifi değerlendirip kabul ettikten sonra size teklifi sunan şirket buradaki IND denen göçmenlik bürosuna sizin adınıza bir başvuru yapıyor. Sizin profilinizi oluşturuyor aslında. Ve buranın çıktısı aslında sizin vizeye başvurmanızı sağlayacak aşama oluyor. Bu süreç yaklaşık bende bir ay sürmüştü ama IND'nin yoğunluğuna göre ve diğer buradaki bürokrasi bazen zaman alabiliyor. Buradaki sürece göre zaman değişebilir. Bu süreç bittikten sonra da şirketiniz size IND'nin çıktısı olan mektubu paylaşıyor ve siz artık üçüncü aşamaya geçebiliyorsunuz.
Üçüncü aşama çalışma vizesi başvurusu. Bulunduğunuz bölgedeki Hollanda konsolosluğuna ikinci aşamanın çıktısı olan IND'den gelen mektupla başvuru yapmanız gerekiyor. Bu aşamaya aynı zamanda MVV vizesi de diyebilirsiniz. Hollanda'ya çalışmak üzere geleceğinizi belirten bir vize ekleniyor pasaportunuza. Bu süreçte direkt Hollanda konsolosluğuna başvuruyorsunuz. Turistik vizelerde çoğu zaman bir aracı firma oluyor, İDETA, VFS gibi. Ancak bu MVV vizesi için aracı kuruluşlara değil, direkt Hollanda konsolosluğuna başvuruyorsunuz.
Şu an için diyelim. Bu belki ileride değişir ama bu zamana kadar konsolosluğa direkt mail attığınız bir senaryo işliyordu.
Evet, aslında bu sürecin tamamını şu an için anlatıyoruz. Bizim kendi yaşadığımız tecrübe üzerinden anlatıyoruz. Tabii ki bazı süreçler, bazı kurumların uygulama şekilleri zaman içinde değişebilir. O açıdan biz sadece kendi tecrübemizi paylaşıyoruz.
Buradan dördüncü aşamaya geçiyoruz. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Ne? Dördüncü aşama?
Kalacak yer belirlemek.
Çalışma vizesine de başvurduktan sonra dördüncü aşamaya geçebiliriz. Dördüncü aşamada aslında yasal süreçlerden biri olmasa da önemli noktalardan birisi. Burada kalacak yer ayarlamak. Gelene kadar buradaki ev bulabileceğiniz sitelerden ev bakmanız sizi çok rahatlatacaktır geldiğiniz aşamada. Böylelikle ilk geldiğinizde ya ben bu kalma işini çok iyi ayarlayamadım, ne yapacağım şimdi stresine girebilirsiniz. Bunun için aşağıda da linklerini paylaşacağımız Pararius, Holland2Stay gibi buradaki bu işi yapan kurumlar ya da bu aralar daha çok yaygın olarak da kullanılan Airbnb'den kendinize bence minimum bir aylık kalabilecek bir yer ayarlamanız iyi olur. Böylelikle ilk geldiğinizde yerleşecek yerleri araştırmak, bulmak için sizin de elinizde bir zaman olur. Bunun dışında buralarda akrabanız, dostunuz, arkadaşınız birileri varsa onlara da sorabilirsiniz. Ben bu konuda şanslıydım. Abim burada olduğu için yerleşme işimi halledene kadar onunla beraber kaldım. Ama tabii herkes için böyle bir durum ortaya çıkamayabiliyor.
Kalacak yerinizi de ayarladıktan sonra son aşama olan 5. aşamaya geliyoruz. 5. aşamada ise konsolosluktan aldığınız MVV vizesiyle Hollanda'ya giriş yapıyorsunuz çalışmak için. Ve daha sonra bağlı bulunduğunuz expat merkezine gidip oradan oturum izninizi teslim alıyorsunuz.
Her şehirde bir tane expat center oluyor herhalde, değil mi? Ya da büyük şehirlerde en azından.
Genelde büyük şehirlerde birer tane oluyor, evet. Bu şekilde süreç tamamlanmış oluyor. Sürecin tamamına baktığınızda tabii uzun ve meşakkatli olduğunu görüyorsunuz. Bu da size oho eşek ölüp ters dönecek de göbeği güneş görecek diye düşündürebilir. Ama öyle olmuyor. Bu süreci tamamlayan yakın çevremizde bir sürü insan var. Zaman bir şekilde geçiyor ve burada çalışmaya başlıyorsunuz.
Bir de o sürecin verdiği heyecanla zaten bu aşamada tamamlansa diye sürekli takip ediyorsunuz. O yüzden o zamanın heyecanı da bir farklı oluyor.
Öte taraftan tabii ki şu anda bulunduğunuz konumdaki işlerinizi de düzene koymanız gerekiyor. O süreç çok hareketli geçiyor. Birçok şey sıkışmış oluyor. İşte evinizi ne yapacaksınız, arabanızı ne yapacaksınız vesaire. Zaten bulunduğunuz yerde de çözmeniz gereken konular olduğu için bu süreç çok hareketli geçiyor.
Ayrıca burada şunu da söyleyebiliriz. Eğer kendi bulunduğunuz işten çıkmak vesaire biraz daha uzun süreceğini tahmin ediyorsanız buradaki şirketler genellikle böyle kişisel olaylara sağduyulu yaklaşıyorlar. Dolayısıyla çekinmeden ya benim şu kadar süre işlerimi halletmem lazım vesaire şeklinde belirtirseniz bu da hem size hem karşı tarafın beklentilerini ayarlamanız açısından daha iyi olabilir. Başka eklememiz gereken aklına gelen bir bilgi var mı?
Birçok şeyden bahsettik bence. Ancak hala sorularınız varsa bunları yorumlara bırakabilirsiniz. Eksik kalan şeyleri bir sonraki videonun başında tamamlayabiliriz.
Bizi burada da takip eden arkadaşlarımız var. Biz bu süreci böyle değil de bazen şöyle yaşadığımız durumlar oldu diye de ekleyebilirsiniz. Böylelikle yorumlardan da gören insanlar faydalanabilir. Dolayısıyla yorumlarınızı çekinmeden bırakabilirsiniz. Ayrıca bu tarz konularda buraya gelmeyi düşünen arkadaşların aklını kurcalayan konular varsa bunu da yorumlara bırakırsanız biz de eğer biliyorsak bu konularda da bilgilendirici videolar çekmeye çalışabiliriz. Böylelikle bu videonun sonuna geliyoruz.
Evet, Shift Chat'in bu bölümünde 5 aşamada Hollanda'ya çalışmak için gelme konusunu elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık. Farklı bir konuyla bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Ajax'ın yeni logosuna ne diyorsun?
Bozuk para gibi olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Ben de Luna Park'taki jetonlar gibi diyecektim.
Evet, benzer düşünmüşüz.
Şu 5 penaltıyla ödül kazanılan oyunda vereceğin jetonu yapmış adamlar.
Evet, ona da benziyor. Bir de parayla para düşürme oyunu vardı. Orada da kullanılabilir.
Onda ama şey olur. Ajax büyük. Onu daha fazla para verirsin. Hani o daha fazla düşürebilir diye.
Evet.
Eski logosu çok iyiydi ya. Çok kötü bozmuşlar.
Renkleri içinden çıkarmışlar.
Güzelim Noel Baba gitmiş.
Evet, Yunan heykeline benziyor daha çok.